Aa! Hala uyuyorlar. Kalkın veletler. Hadi, otel mi burası be? Ekmek, yatak isteyen çalışacak. Bu evde bedava yaşamak yok. Çalışacaksınız, para getireceksiniz.
Şey teyze, hiçbir yerde çalışmadık ki.
Anlamam. Çalın, çırpın, dilenin. Buraya para getirin, para. Anladınız mı? Ne yaparsanız yapın. Ben burada oturan herkesten para istiyorum. Veletler sizde.
Ya hanım, sabahın köründe bu zavallılar uyandırılır mı? He? İnsaf et ya.
Ayyaş sen de. Git para getir.
Peki peki, kızma.
Ee, ekmek elden, su gölden. İşe bakın. Hepiniz gidin başımdan be. Para getirmeyenin bu evde işine. Hizmetçi miyim ben ha? Hizmetçi değilim. Hı. Bu yaştan sonra çocuk bakıcılığı. Hı? Hiç işim yoktu. Canımı sokakta mı buldum? Bunak sarhoşun elinde gençliğim heba oldu gitti zaten. Ah, oysa ben de gencim, güzelim. Benim de yaşamaya hakkım var, yok mu? Yeter be! Yeter, bıktım!
Cadaloz Aysel bağırıyor yine.
Ee, kuduruk karı.
Hepinizden bıktım! Her şeyden!
Bu dayının yerinde olsam bir dakika tutmam şu kadını evde.
Hiç sorma arkadaş.
Gel. Dur bakalım, hadi yürü yukarı.
Vay be.
Acele.
İlahlar gibisin hani.
Ne haylaz şeysin sen, sus, yavaş ol. Dur diyorum, bekle biraz. Hadi dur.
Yeme de yanında yat. Anam benim.
Yukarı geç, hadi.
Börekçi, börek ister misin dayı?
Ha, sağ ol evladım, sağ ol.
Börekçi!